Videoya başlamadan önce size birkaç tane duyuru yapacağım. Hemen bir duyuruyla başlıyoruz. E, dünkü çektiğim o e, gü-, Gülme Challenge videosunda şunları falan demiştim. İşte videoda kasma oldu işte. E, dün akşam e, ikinci video çektiğimde eğer kasma olursa falan e, şu anda kullandığım ekran kaydı programı sileceğim falan filan demiştim. E, fakat işte dün akşam şeyi çekemedim. O dün akşam işte e, ikinci videoyu falan çekemedim. O yüzden e, bugün iki video çekmeyi düşünüyorum. Şu anda bugün birinci videosunu çekiyorum. E, akşam e, on buçuk on bir gibi e, ş-, gün ikinci videosunu da çekmeyi düşünüyorum. E, birinci duyuru bu kadardı. E, daha doğrusu bu konuyla alakalı şöyle birkaç şey söyleyebilirim. Şu anda çekeceğim video bir kelime savaşı vid-, videosu. E, bu, bu videoda işte kasma falan olacağı açıkçası falan sanmıyorum. Niye sanmıyorum? Şöyle açıklayayım mı? Şu anda e, te, e, videoyu başka bir kamera, başka bir telefon kamerasıyla çekiyorum. Normalde ben telefon, e, normalde, e, videoları kendi, e, telefonun kamerasıyla çekiyorum. Hatta telefonu size şu şekilde göstereyim. Bu arada e, şurada e, ufak bir şey olmuş, aşınma falan olmuş. Neyse, her neyse, o çok önemli değil. Her neyse, e, o yüzden işte diğer kamerayla falan çektiğim için işte o yüzden e, kasma falan olacağını sanmıyorum. Ancak E, bu akşam çekeceğim ikinci videosu, ikinci videoda, günün ikinci videosu da, e, şeyden farklı olacak. E, e, güme, e, kelime savaşı videosundan farklı olacak. İşte belki şey çekerim, işte gülme challenge videosu çekerim. Belki e, voice montajı falan filan, her neyse onu çekerim. Her neyse, e, e, ikinci vi-, a, ikin, e, ikinci videoda işte gün ikinci videosunda falan kasma olursa eğer, e, şu anda kullandığım ekran kaydı programı sileceğim. Her neyse. Birinci duyuru e, bu kadardı. Şimdi ikinci duyuruya başlıyorum. E, şu, a, birinci duyuruda da olduğu gibi şey çekeceğim. E, kelime savaşı videosu çekeceğim. Her karşılaşma sonunda işte, e, reklamlar falan çıkıyor. İşte o reklamlar falan her videoda olduğu, her kelime savaşı videosunda dediğim gibi olduğu gibi sansürleyeceğim. E, nasıl sansürleyeceğiz zaten bildiğiniz gibi şöyle böyle. Yani üzerine simsiyah yaparım belki ya da üzerine falan belki bulanıklaştırırım. Her neyse, e, duyurular bu kadar. Şimdi yavaştan videoya başlayalım. Hepinize merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte kelime savaşı oynayacağım. Evet, bugünkü videoda sizlerle birlikte kelime savaşı oynayacağım. Eğer videoya yeterli beğeni gelirse kelime savaşı videolarının devamı hızlı bir şekilde gelecek. Her neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Yavaştan videoya başlayalım. Evet, e, şimdi, e, oyuna başlıyoruz. Zaten, e, sorularda zaten bildiği gibi tekrar atmaya zaten gerek yok. E, Osmanlı ordu sisteminde yer alan askeri birimler. Valla bununla alakalı çok seçenek falan gelmiyor. O yüzden hiçbir şekilde cevap falan vermeyeceğim. Belki bu da cevap vermeyebilir belki.
Oo. Çok güzel. Hiçbir şekilde e, ce- cevap vermedi. Kadın saç kesimi isimleri. Topuz. Topuz değilmiş. Saç kesimi isimleri. Valla bunlara da çok fazla aklıma gelmiyor. Bunu da cevaplamayayım. Valla bu tur sanki biraz iş ilanları siteleri. Zaten bir tek şey biliyorum. Bir LinkedIn'i falan biliyorum. Büyük ihtimal şey de olabilir belki. Sahibinden nokta com da olabilir büyük ihtimal. Ben, ben bir tek o LinkedIn'le e, e, sahibinden nokta com arıyorum. Belki ama şöyle bir durum var. O sahibinden nokta com belki iş ilanı falan olmayabilir. Her neyse. E, laf fazla uzatmaya gerek yok. İlk e, şöyle bu arada şey çıktı, reklam çıktı. Hızlıca kapayım zaten, e, videoyu düzenlerken işte e, sansürleyeceğim, işte buna karşı belki karartabilirim. Her neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Reklam bitti. İlk turu kazandık. E, e, ilk tur valla bayağı bir ilginç geçti. Niye söyleyeyim mi? İlk turda hiçbir şekilde doğru cevap veremedik. Ben ne, ne ben cevap verebildim ne de rakip cevap verebildi. Her neyse, birinci tur bu kadar. Şimdi ikinci tura başlıyoruz. Bu arada böyle bir şey çıktı, onu boşluğa geçelim. Erasmus denince akla gelenler. Erasmus. Valla onunla alakalı bir cevap da hiç aklıma gelmiyor. Şey yapayım. Ben boş bırakayım en iyisi. Zaten e, üzüntü kelimesiyle eş yakın olan, yakın anlamlı olan sözcükler. Valla e, bu kelimeye eş yakın anlamlı olan sözcük var mı yok mu bilmiyorum. Valla çok fazla e, kelime falan aklıma gelmiyor. Aklıma geliyor da adını falan bilmiyorum. Herhalde ikinci tur büyük ihtimal kaybedeceğiz. Zaten kaybedeceğimiz zaten çok belliydi. İkinci turu ne yazık ki kazanamadık. Bu arada şey çıktı. Reklam çıktı, onu e, zaten e, birinci turda olduğu gibi sansürleyeceğim bu reklamı da. Her neyse. E, bir, ikinci turda bu kadar da şimdi son tura geçelim. Burada hala saçma sapan bir şey var. Şimdi defter deyince akla gelen şeyler. Defteri zaten biliyorsunuz işte. Not defteri işte. Okul, e, not. Not defteri vardı işte, bir şey not alıyorsun ama onlar. Her neyse. E, başka şey aklıma geliyor. Hmm. Kalem, silgi.
Silgi dedim. Biraz ee, biraz dik oturayım da güzel oturayım kağıt. Şimdi çizgili çizgi defter vardır işte. E, kareli defter vardır her neyse. Bir de şey vardı, müzik defteri. Zaten e, zaten e, biliyoruz zaten. Açıklamam zaten hiç gerek yok. Daha doğrusu hatırlatmama hiç gerek yok. Galiba e, matematik defteri. O zaten e, öylesi bir defter var. E, defter diyorum, yok işte. Reklam gördüğünüz yerler. E, reklamlara gelen şeyleri görüyoruz. E, T V'de yani televizyonda görüyoruz. Başka şeyde görüyorum. E, panolarda falan görüyorum. İşte otobüs duraklarında falan onları görüyorum. Bilgisayarda görüyoruz işte. E, başka otobüs e, durağı. Otobüs duraklarında falan reklam panoları falan vardır. Laptop demiş. Bu da saçma sapan <laughs> laptop. Laptopu da yan-, yanlış yazdı. Doğrusu laptop şeklinde yazılıyor. Laptop şeklinde de okunuyor. Her neyse son turda kazandık. Böylece nasıl oldu? Şöyle açıklayayım. E, e, iki tur kazandık. Bir tur kaybettik. Oldukça e, iyi bir performans olduğunu e, söyleyebilirim. Bu arada ilginç bir şey oldu. Neredeyse son turda falan re-, reklam çıkmadı. O da biraz ilginç geldi. Her neyse bu çok önemli değil. Yavaştan videomuzun sonuna e, geçelim. Evet, videomuzun sonuna geçelim. Bugünkü kelime savaşı videomuz bu kadardı. Daha fazla kelime savaşı videoları için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.